Açtık paketi, gidiyoruz. İkon değil ve bu sefer mi? Yepyeni fenalık paket açılım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda hem fenalık paket açılımı yapacağız hem de çok önemli bir bilgi vereceğim. Video başlamadan önce videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca abone değilseniz abone olup bildirimi açmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Bu video yayınlandıktan 2 saat sonra Division Rivals sezonumuz bitecek ve dün akşam bununla ilgili çok önemli bir tweet attılar. Her zamanki gibi mağazadaki Division Rivals paketlerimiz var ya, bu paketlerin Perşembe günü yenileneceğini söylediler. Yani bu akşam ödüller gelince sakın puanlarınızı şu an bu mağazada olan Division Rivals'lara harcamayın. Bekleyin, Perşembe günü yenileri gelecek, daha güzel, daha yeni haliyle gelecek ve paketleri, puanlarınızı onlara harcarsınız. Evet, şimdi Pogba hesabındayız. Paket açımına bununla başlayabiliriz ve Pogba'dan başlayarak bütün hesaplarımızdan paket açılımları yapacağız. 20 puanımızı verelim bakalım, ilk paketten güzel bir başlangıç yapar mıyız? Yapmadık. Ve bir saniye, arkasında iki oyuncu mu var? Aa, garanti garanti garanti, doğru. Garanti, bir anda dedim ne oluyor? Ama sıkıntı yokmuş. Ve bu sefer gidiyoruz yola, ikon yoluna gidiyoruz. Ve Brolin gelecek galiba. Evet, Brolin geliyor. 86 mıydı? Kaçtı? 85 miydi? 87'ymiş. Brolin buradan çıkarıyoruz. Evet, şimdi geldik. Enes sahamızdayız. Burada da geleceğiz. Önce bir kış jokerine gelmemiz lazım. Buradaki 90'lık paket var ya. Bunu burada açmanın zamanı artık geldi. Bu hesapta ve Justin'de açmamışız. Bunları da bugün açalım ve bakalım kimi çıkaracağız 90 gen. Kim geliyor? Baresi mi? Baresi mi 90'da Nesta mı? Nesta. Nesta'yı çıkarıyoruz. 90 gen Nesta bu hesaba çıkarmış olduk. Şimdi bir de buradan bir ulusal değeri de gelelim. Buradan da gelin bakalım 20 puandan neyi çıkaracağız buradan. Hazır mıyız? Ve geliyor 20 puana Enes hesabının ilk 20 puanlık oyuncusu Essien geliyor. Evet. İkonla başlıyoruz. Essien gayet güzel. Buradan arkasında iki oyuncu olacak. İki tane buradan oyuncu çıkardık. Şimdi bir kere daha açalım. Bakalım bir daha yola gider miyiz? Göreceğiz. Gitmedik bu sefer ve etkinlik oyuncusu çıkardık. Şimdi geldik Justin hesabımızdayız. Kış jokerleriyle az önce söylemiştim. Başlayalım ve buradaki 90'dan bakalım kimi çıkaracağız. Gidiyoruz ve 90 genimizden kim geliyor? İkon gelmiyor bu sefer. Ve Lewandowski geliyor. Evet.
Lewandowski 90 gen karşınızda çıkarıyoruz. Güzel. İkon gelmedi. Değişik. Fena değil. Şimdi kış jokerlerine geçtik. Ulusal değeri burada da gelelim. Ve bakalım 20 puanla neler çıkaracağız. Hemen geldik buraya ve 20 puan verdik. İlk paketten gidiyoruz. Ve ikon değil. Bu sefer Mahrez mi Sulo mu? Etkinlik oyuncusu geliyor. Evet, Sulo'yu buradan çıkarıyoruz 85 iken. Benrahma bir kere daha açalım. Ve buradan kim gelecek? Gider miyiz? Gidiyoruz. Ve bu sefer Çin'den geliyor. Sol bek mi o? Evet, sol bek. Bunu da çıkarmıştık. 86 yani burası yine güzel çıktı. Burası da bu şekilde. Evet, şimdi geldik yan hesaplardayız. Birinci hesaptayız ama bu sefer az önceki o 3 hesaba göre çok farklı bir şey yapacağız ve çok fena. Hazır mıyız? Geleceğiz şimdi. Önce bir ulusalla başlayalım. Buradaki iki paketi bir açalım. Ardından öbür tarafa kış jokerlerine geçeceğiz ve buradan başlangıcımızı Almanya ile yapıyoruz. Musiala mı? Galiba Musiala. Yok, Wirtz değil mi? Evet, 85 Wirtz ile başlangıcı yaptık. Hemen ikincisini de açalım. Şöyle bakalım burada ne var. Yine gidiyoruz. Bu sefer ikon ve Shevchenko. Evet. Shevchenko geliyor. Gayet iyi. Kaç geldi? 88, güzel. Shevchenko'yu buradan çıkarıyoruz ve şimdi geliyoruz nereye? Kış jokerlerine. Biliyorsunuz dün ne yapmıştık? Burada bu hesaplarda usta yollarında buradakini açmıştık. Şimdi zamanı geldi en sondaki önemli aşamalara. Buradaki hepsini dünkü videoyu bu arada mutlaka izlemişsiniz. Bence gidin bir bakın. Şans olarak yani gerçekten bir kere ikon yolunu gördük. Diğer türlü başka bir şey göremedik ve bu sefer ben diyorum ki burada arada çok fazla iki gen var ve satılamaz yerine hani satılabilir yerine satılamaz mı denesek? Çünkü burada gerçekten yüksek çıkarma ihtimalimiz daha yüksek. Hani tamam yeni hesaplar oynamıyorum ama en azından yüksek yani çıkarmak bence çok daha zevkli olur. O yüzden buradakini açtık. Maalesef hiçbir şey yapamadık. Doğru düzgün böyle bir şey kasamadık. Buradaki de yani sürekli bana 87, 88 falan verecek gibi geliyor. Ondan dolayı şu an bence bununla başlayalım. Belki arada satılabilir de deneriz ama bence bir 89'a başlayalım. Duruma göre de gerekirse değiştiririz. Bakalım ilk hesapta 89'u denemek istiyorum. Gelsin 89 artı ve siz bu arada buradan kimi çıkardınız, hangisini seçtiniz mutlaka yorumlara yazın. Ve ilk paketten gidiyoruz. Etkinlikten geliyor. Almanya geliyor. Sulo geliyor. Ve Adeyemi 91 gen bak. Fena değil. Bak, güzel başlangıç. 91 gen Adeyemi'yi başlangıç olarak çıkarıyoruz. Şimdi geldik ikinci hesabımızdayız. Buradan da başlangıcımızı yine ulusal değerli yapalım. Hemen buradan geldik ve bakalım bu sefer buradan güzel bir şey çıkarabilecek miyiz? 20 puanımızı veriyoruz ve başlangıç Neyle olacak? Normal oyuncuyla oldu. Buradan iki tane de bu 5 garanti ödülünü de aldık. Şimdi ne geliyor burada? Yine yok. Oo, burası şanssız başladı. Umarım burada şanslı oluruz. Şimdi geldik, yine burada da aynı şey yapacağız ve hazır mıyız? Geliyoruz geliyoruz. Satılamazı alacağım. Bakalım 91'i geçebilecek miyiz? Geliyor. Bonus 2.1 paketi. Haydi ikon olsun. İkon değil. Gidiyoruz. Messi mi? Son var mıydı? Yok. Kim ince? Kim ince? 90 mıydı? Kaç? 92 miydi? 92 gen. 91 çıkardık. 92'ye geçtik. Bundesliga'nın iki büyük takımından oyuncu çıktı. Artık böyle bir Amerika'ya da gidebiliriz. Orada bir 95 sağ kanadımız var. Güzel. Bence güzel. Kim İnce burada var mı? 93'ten başlıyor. Güzel. Belki sırada 93'ten vardır. 93 çıkarız. Bakalım. Diğer hesaba geçelim. Orada ne olacak? Evet, geldik 3. hesabımıza. Başlayalım ulusal değerli. Hemen şöyle geliyoruz hızlıca ve ulusal değerin ilk günlük paketini açıyoruz. Şöyle açtık ve gidiyoruz. İkonla başlıyoruz burada. Ve bu sefer Rush geliyor. Evet, ikon ve Rush. Gayet güzel. Buradan 89 genlik Rush'ı çıkarıyoruz. 1.5 milyon değeri var. Hemen bir sonrakine geçelim. Burada ne olacak bakalım. Şöyle bastık ve bu sefer gitmedik. 82 gen çıkardık. Hemen geçiyoruz kış jokerlerine ve kış jokerlerinde bakalım burada 92'ye geçebilecek miyiz? Hemen geliyoruz buraya ve bastım. 92 gen üstü bir şey gelsin. Haydi gidiyoruz ve ikon değil. Bu sefer Portekiz geliyor. Sol kanat geliyor. Bak bu olmadı. Gördünüz değil mi? Bak. Yani belki de satılabilir alsak sürekli bu bile çıkabilir. O yüzden bence şu an daha iyi gidiyoruz. Olsun. 3'te birazcık böyle bir geriye gittik ama bakalım 4. hesapta ne olacak? Evet, 4. hesaptayız. Buradan da başlayalım ulusal değerle ve başlangıcımıza bir bakalım neler çıkaracağız. Kaçken ikon falan görecek miyiz buradan? Ve 4. hesabımız geliyor. Bakalım 4. hesabın ilk paketi, buradan başlangıcımızı 83'te yapıyoruz. Hemen bir sonrakindeyiz. Burada ne gelecek? Açalım bunu da ve buradan da olmadı. İkisi de aynı oyuncu geldi. Ulusal değere geldik. Buradan hemen geliyoruz ve usta yolu burada. Bakalım usta yolundan kim gelecek? 89 artı gelsin. Bastık ve paketimiz bize bakıyor. Açtık paketi, gidiyoruz. İkon değil ve bu sefer mi?
Aa, bu yapılmaz ama. Lo Celso'da. Yani Arjantin, bu kartı bu arada ilk kez gördüm. Bu son hafta mı? Nereden çıkıyor? Yani oha! Bu yapılmaz ya gerçekten. Bu kadar trollün bu üst seviyesi. Burada başka gözüken Lautaro var. Ama Lautaro çıksa bile yine güzel ama çok Arjantinli var. Baksanıza Di Maria, Enzo, Martinez. Daha aşağıda kaç tane daha vardır? Arjantinli var ve ilk Arjantinlimizi Messi değil ama 4. hesapta çıkardık. Şimdi geldik 5'teyiz. Bakalım 5. hesapta ne olacak? Yine Arjantin falan bir şeyler görecek miyiz? Belki direkt kendisinde görebiliriz. Şöyle bir başlangıcımızı yapalım burada. 20 puandan bakalım ne çıkacak. Şöyle ilk paket gelsin ve başlangıcımızı etkin oyuncusuyla yapıyoruz. Arkasında bakalım şimdi ne olacak. Ve gidiyoruz. İkon mu ikon? Bu sefer İngiltere geliyor. Ve buradan SNT Hero olarak Crouch geliyor. Aynen 85 iken Peter Crouch'u çıkardık. Şimdi geldik buradan kış jokerlerine. Ve buradan bu sefer bir ikon falan görsek güzel olmaz mı ya? Hadi. Gelsin 89 artı ve bakalım oyuncumuz 5. hesapta kim? Gidiyoruz, ikon geliyor, ikon geliyor, ikon geliyor. Okocha mı? O yok. Bu kim? 91 gen Kano. Yani güzel. Bak arka arkaya iki tane trolümüzü yedik. Bir Arjantin trolü, bir ikon trolü ve 91 gen çıkarıyoruz. Yine burada güzel 89 yerine. Ama yani Prime Icon en üst seviyedekiler. Şurada bize bakan bu 4 tanesi var ya. Özellikle Best gerçekten çok güzel olur ve umarım daha 5 hakkımız var. Bakalım ne olacak. Şimdi geldik 6. hesaptayız ve 6. hesapta ne çıkaracağız hep birlikte göreceğiz. Hemen hızlıca buradan başlayalım. 20 puanlıklarla ve 20 puanımızın ilk paketi geliyor. Gidiyoruz ve ikon değil bu sefer. Bakalım Fransa geliyor. SNT bak bak. Diyecektim Mbappe mi ama olmadı. Yine trollendik baktığımızda ve bu sefer Griezmann'ı çıkartıyoruz buradan. Hemen bir sonraki de gelsin. Ve buradan ikinci paketten bu sefer olmadı. 82 gen çıktı. Hemen geçiyoruz kış jokerleri ve ilk paket buradan kış jokerleri ne olacak bakalım. Geldik hemen buraya. 89'umuz geliyor ve çıkan oyuncumuz kim olacak? Hep birlikte göreceğiz. İkon mu değil ve gidiyoruz. Arjantin sağ kanat ol. Sağ kanat ol. Ya yapma ya. Yapma ya.
Yine Lo Celso geldi. Yani gerçekten trollün üstüne troll yaşamaya devam ediyoruz. 6. hesaptan da yine bir Arjantinli çıktı. Şimdi geldik 7'deyiz. Bakalım 7. hesapta ne olacak, ne bitecek hep birlikte göreceğiz. Başlangıcımız yine tabii ki ulusalla başlayalım. 20 puan geliyor ve ilk paketten yol yok. Buradan 82 çıktı. Hemen diğer paket gelsin. Bunu da hızlıca açalım. Ve buradan gidiyoruz bu sefer. Normal geliyor. İngiltere. Sağ bek ve Trippier geliyor. Kyle Walker diyecektim. Trippier geldi 85 iken. Buradan çıkardık. Geldik şimdi kış jokerleri ve paketimize direkt usta yolundaymışız burada. Buraya attı bizi. Ha, bu 7. hesap bakın. Dün biliyorsunuz burada puanlar geldi biletlerden. Onları çevirdim. Bugün burada bunu açacağız. Bunu açamıyoruz biliyorsunuz. İlerleriz ama yani şu an biliyorsunuz son tarafta burada bilet eksikliği, bilet puanı eksikliği olduğu için ondan dolayı burada bu sefer deneyelim bunu ya. Bakalım ne olacak. Satılamaz deneyeceğiz. Ve gelsin satılamaz. Yan hesapları sadece burada satılamazı açmış olacağız ve bakalım kim çıkacak. Gidiyoruz. Normal geliyor. İngiltere geliyor. MO ve Barkley mi? Yani çok bir kaybımız olmadı. Satılabilirdi de bu çıkıyordu. 87 gen Barkley arkası da bu şekilde oldu. Evet, 8. hesaptayız ama ben 8. hesabın paketlerini açtım. Az önce kaydı durdurmuştum. Hesapları sırayla açtığım için ondan dolayı böyle kaydı durduruyorum. Tekrardan başlatıyordum ve çıkanları sizlere göstereyim. Burada hemen pazara gelelim ve buradan oyuncularımdan bu ilk paket ilk açtığımız yerde Nesta'yı çıkardık yeniye ve görüyorsunuz burada 3 milyon coins'i kasmış olduk. Onun dışında diğer hesap normal kış jokerlerinde açtığımız paketten de Pedro çıktı. 89 gen bu şekilde bu 8. hesapta bu ikisini çıkardık. Aslında iyi ki hani iyi bir şey çıkarmamışız. Gerçekten onu o anını göremeyecektiniz. Şimdi geldik 9. hesap. Bu sefer kayıttayız ve bakalım 9. hesapta ne olacak, neler çıkartacağız. Başlayalım buradan. İlk paket gelsin ve ilk paketten kimi göreceğiz bu hesapta maalesef. Aa, bir dakika, Beasley. Burada bir dakika direkt. Aa, Beasley yola gitmeyen tek hero galiba. Doğru hatırlarsınız, bir ara çıkarmıştı, gitmemişti. Ondan dolayı Beasley'i çıkarıyoruz ve yola gitmiyor. Belki de tek oyuncu olabilir bu şekilde. Ve bakalım şimdi ne olacak buradan. Sulo geliyor galiba. Evet, Sulo Benrahma'yı buradan aldık. Gelelim şimdi buradan kış jokerlerine. Ve bakalım kış jokerlerinde 9. hesap ve kimi göreceğiz. Artık Arjantin sağ kanat görsek o kadar güzel olur ki. Geliyor 89 artı ve çıkan oyuncumuz kim? İkon değil, gidiyoruz ve bu sefer Norveç geliyor. Sol bek geliyor. Ve buradan Dortmund'un sol beki 90 gen Ryerson'u çıkarıyoruz. Keşke Haaland olsaydı. Etkinlikte böyle bir heyecanlanırdık ama yok. Bu şekilde buradan da 90 gen çıkardık. Ve geldik artık son hesaptayız. 10. hesabımız. Bakalım buradan neler çıkartacağız. Bir artık şu 92'yi güzel bir şekilde geçsek, 94 böyle 95 falan görsek çok daha güzel olacak ama ne olur bilmiyoruz artık. Son hesaptayız dediğim gibi. Ve buradakini de açalım. Şöyle geldik. Burada da bir 20 puan veriyoruz. Gidiyoruz ve buradan Almanya geliyor. MO ve bu sefer Musiala. Güzel. Tamam. Şimdi geldik kış jokerleri. Son paketimiz gelsin. Buradan da geliyoruz en sağa ve açıyoruz paketimizi. 89 artıdan. Bakalım son hesaba kimi verecek. Bastım ve geliyor. Kim geliyor? Gidiyoruz ve buradan ikon değil kim geliyor? İtalya geliyor. Sağ kanat geliyor ve Sassuolo'dan kaç kendi? 92 gen, bak güzel, gene güzel. 92 genlik Berardi'yi çıkarıyoruz ve 10 hesabı da bu şekilde tamamlamış olduk. Diğer bir tanesinde sadece bunu bir daha açacağız. O kadar ama diğerlerini de bu şekilde bitirmiş olduk. Yani baktığımızda çok en yüksekleri maalesef göremedik ama yine beklediğimden iyiydi böyle. Daha çok böyle 89 fazla beklerdim ama satılamaz olması büyük ihtimal harbiden bundan dolayı şans azıcık daha yüksek bu konuda ve gördüğünüz gibi bu şekilde paket açılımını yaptık. Dediğim gibi Division Rivals önemli. Division Rivals puanlarınızı, bugün gelecek puanlarınızı bekleyin. Şu anda olan paketleri açmadıysanız açmayın. Perşembe günü yeni gelecek paketler, onları direkt açarsınız. O şekilde puanlarınızı dediğim gibi bekleyin. Sakın ama sakın harcamayın. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.